Bayağı sıkıntı yaşamış. Harika, devam et. Çok güzel. Bozma, bozma, bozma. Çevir bileklerini. Kırma, devam, devam.
Arkadaşlarımla birlikte bir internete resmimizi yayınladık. Orada kendime yakın çekim aldığımda, gördüğümde inanamadım. Hani bu ben miyim gerçekten diye. Çünkü insan kilolu olduğunda kendini tanıyamıyor. Ee, o resimde karar verdim. Hani kilo vermeliyim artık. Hani bu ben değilim. Bu bana yakışmıyor diye. E, fakat çok zorlandım. Aşırı derecede zorlandım ve ben bu sporu yapabilir miyim diye açıkçası tereddüt ettim. yüz yirmi beş kiloyum. Ben bu sporu devam edebilir miyim? Ben bu kiloyu verebilir miyim hocam dedim. Hastanede çalıştığım için her gün en az altı yedi kilometre yürüdüm. E, diyetime çok dikkat ettim. Ama Naz hocamla kesinlikle irtibatı koparmadım. O, e, internette çok güzel videolarını yayınladı. Her akşam düzenli o videolarla birlikte yine sporuma devam ettim. Kesinlikle hiç bırakmadım. Hani spor benim hayatıma çok şey kattı.
Hı hı.
O yüzden herkese tavsiye ediyorum. Spor çok başka bir şey. İlk başta kimse tabii ki herkes işte Nihal sen çok kilolusun. Sen bu kiloyu veremeyeceksin. En fazla verebileceğin kilo beş kilo dedi. Kızımın, e, şu an mesela bir ortama girdiğimizde hemen kızım şöyle diyor. Benim annem elli kilo verdi biliyor musunuz? Siz benim annemin önceki resmini gördünüz mü? Bu beni o kadar mutlu ediyor, o kadar gururlandırıyor ki evladımın. Aslında gerçekten sağlık için bile çok önemli. Benim kesinlikle, e, herkese, çevremdeki herkese motive etmeye çalışıyorum.
Musunuz
Hani beni örnek alın. Ben yapamazken, ben bu hale geldiysem herkes her şeyi yapabilir.